Hepinize merhaba arkadaşlar. İmkansız Challenge'ın ho- e, yeni bölümüne hoş geldiniz ve yanımda Ömer var.
Yokum ben.
<laughs> Yokum ben. Evet, bugün de e, yeni bir şey deniyoruz yine. Geçenki bölümde zıplamadan girmiştik. Şimdi e, introsuz gireceğiz. Bakalım nasıl şeyler olacak. Hemen geçiyoruz.
Intro değil ama nitro nitro.
Mükemmel pinglerimizle geldik.
Evet.
<laughs> Bu ne abi?
Maşallah.
Maşallah. Nitrosuz muydu? Unuttum lan ben.
Nitrosuz nitrosuz.
Abi unuttum, nitroyu basıyordum var ya, az kalsın basıyordum. Oh.
Bir şey olma, bir iki kereden bir şey olma.
Hayır olur abi.
Allah. Kanka adamlara nitro bırakma diyeceğim de bizim yüzde takılı kalacak.
<laughs> Abi sen kendi kalene mi oynuyorsun, bizim kalemize mi?
Allah. Lan kendi kaleme oynamıyorum. Kaleye girecek diye tutmaya çalışıyorum.
Abi bu.
Ben yine nitro almaya gidiyorum biliyor musun?
Bu. <laughs> Nitro abi. Mal. Aa gol <laughs> gol attı.
Abi niye çıkıyorlar ben anlamıyorum ya.
Abi bir... <laughs> zaten öbürü de oynayamıyor.
Zaten yapamıyoruz.
Evet sendeyiz.
Neyse iyi o. Oğlum bir dakika, bizim ileri şey yapmamamız lazım. Maçın başlangıcında ileri çıkmamamız lazım.
Evet.
Çünkü adam bizden önce vuruyor.
<laughs>
En azından havadaki topa vurabileceğiz. Yavaş da vursak.
Hadi abi. İki tek oynuyor şu anda adam.
Yazık. Neyse eşit ya. Biz de sadece... Oğlum bu da mı basmıyor nitro? Ha basıyor.
<laughs> O da basıyor. Bu da challenge deniyor.
Yani olur.
Hadi hocam hadi.
<laughs>
Adam geri geldi. Öbür adam geri geldi.
Adam nasıl gelir? Giden adam gelir mi oğlum?
<laughs> Bir bir oldu.
Adam gaza geldi bak.
Adam gaza geldi.
Kanka çıkma çıkma ileri çıkma.
Tamam çıkmıyoruz hocam.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Nitrosuz kalede ne yapacağız? O da ayrı bir konu ama. Vurdum ileri.
Tamam hocam. Ah vuramadı.
Bu arada bu zıplamadandan daha zor bence. Aha.
Ah gol. <laughs> Gol alıyordu. Dur, girmekten oynayamıyorum bir dakika.
Allah.
Bu. <laughs> Abi kaleyi boş bıraktık mı bittik abi, yani gidemiyoruz zaten.
Kanka bir şey yap. Kanka kaleyi boş bırakmasak da zaten ne yapacağız kalede? Gıdım zıplayabiliyoruz.
<laughs>
Zaten hareket desen edemiyoruz neredeyse.
Abi dona dona bu ne abi? Dona dona oynuyoruz. Ben dona dona oynuyorum, pingime bak.
Ben oynamıyorum. Ben normal oynuyorum.
Ben de ping çok olunca donuyor.
Eee.
Ee, Neyse Allah'tan. Neyse dur. Abi konuşamıyorum şu anda.
Niye konuşamıyorum?
Bilmiyorum. Çok streslendim.
Ben burada kafayı yiyeceğim.
<laughs> Abi bir de rekabetçi giriyoruz olaya bak.
Allah ya.
<laughs> Bir de rekabetçiye giriyoruz olaya bak. <laughs> Kim dedi lan bize rekabetçi gir diye?
Biz bunda sen
<laughs>
e bunda hızlı vuramıyoruz da savunma da yapamıyoruz.
Essela. Bu.
Kalıyoruz orada.
Gol.
Eller. Ha girmiyordu var ya, tutmuştu adam aslında ama hadi bak.
<laughs> Bir dakika. Orada ne oldu? Bir dakika. Orada ne oldu abi? <laughs> Ne olduğunu öğrendik. Kalede kalıyoruz.
Aynen. Yine nitroya basıp kaçıyordum biliyor musun?
<laughs>
Basacağım gideceğim buradan.
Puh. Aha gol. Yok artık hocam. Hocam.
Helal be. Ama ben de farklı mı?
Helal olsun be. Helal olsun be.
Ya da zorlasam mı adamları, ne yapayım?
Yok hocam yok. Hiç zorlama. Hiç gerek yok. Anamin anam.
Sen de bozlara.
Anamin ne lan, anamin ne? Aha gol.
<laughs> Ha vur vur.
Hadi hocam.
Lan vur.
Bu gol hocam gol. Böyle bir gol yok.
Oğlum biz neyiz böyle? Biz yani mouse'suz oynayalım.
Biz böyle şampiyonuz. Biz direkt mouse'suz oynayalım, yine alırız.
Mehmet Eren unutmazsa sağ üst köşeye koyar. Geçen videoda mükemmel oynamıştık. Geçen videoyu izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, izleyin lütfen.
Unutma bak, o kadar söyledim.
Tamam. Abi abi adam uçuyor, top uçuyor, dur.
Kanka ona yapacak bir şey yok artık.
Bu. <laughs>
Ah be.
Bu.
Bu arada isterseniz normal yani her şeyi kullanarak da maç yapabiliriz.
Ya normal.
Yani siz e, video fikirlerinizi yoruma yazın.
Evet arkadaşlar.
Aha. Bak şimdi mükemmel gol geliyor.
Geldi ve gidiyor şu an. <laughs> Bu.
Geliyor gelme.
O hadi araba.
Aç ortayı. Aç ortayı aç.
Açtım hocam.
Hayır ya.
<laughs> Abi biz böyle gidersek alırız bu arada hadi. Geçenki maçın aynısı oldu ama. Geç geçenki maçta dört dört iki idi, dört üç oldu.
Olsun. Güzel.
Sonra ne oldu? Sonra
Sonra son sekiz saniye kala bir stres ölüyor.
<laughs> hocam gol! Gol hocam gol!
Gol.
Gol!
Lan nasıl çalabilirsin böyle?
Ben de bilmiyorum.
Adam benim sayemde hat-trick yaptı.
<laughs>
Benim hat-trick'imi aldı, kendi hat-trick'ine koydu.
Allah. Kalede kalıyoruz.
Neyse. He, hay, neyse konuşamadım.
Biz neyiz böyle abi? Biz neyiz? No! <laughs>
Yapma etme. Sakin ol.
Dur gülemiyorum, gülemiyorum dur. Vur hocam ona. Hocam ona vur. Helal olsun.
Abi saldırıyorlar.
Hadi abi hadi. Hadi hadi. Abi. Ee, hadi. Sen de hat-trick yap.
Allah!
Helal olsun be hat-trick.
Mükemmel gol bu arada.
Hat-tricklerin hat-trick'i. Hocam altı iki yendik ve nitro in, nitrosuz.
Aynen. Oğlum biz normalden daha mı iyi oynuyoruz?
Bayağı iyiydi. Bir, ben bir daha nitro kullanmayacağım. <laughs> Şaka yapıyordum, yine kullanacağım.
Şansımıza ama kolay insanlar geliyor.
Evet abi.
Ha, bunlar bayağı kolay oyun.
Bayağı kolay abi, bunların seviye tecrübeli yazıyor. Gol yemeyelim, gol yemeyelim. Gol yemem.
Hayır be.
Abi son iki
Ne?
Are you sure about that?
saniye.
Yine son saniye gol attı.
Terbiyesizler.
Geçen maç da böyle oldu.
Evet.
Acaba geçen maç biz hiç zıplamadık.
Hop. Evet. Yine kazandık.
Aynen, güzel bir maç.
Helal olsun.
Ee, kolaydı.
Evet. kırk dört seviyede oldu.
Easy peasy lemon squeeze.
Evet. E, bu arada hep tek maçlarda kazanıyoruz.
Aynen, biz geçen videoda da tek maçta kazanmıştık.
Evet. <laughs> Yani
Yani bu, bu maç birazcık değişik oldu.
evet.
Yani,
Evet arkadaşlar, bu videoların daha fazla gelmesi için like atmayı, aşağıdan da e, bu seriye neler yapmamızı istiyorsanız onları da yazmayı ve abone de olmayı unutmayın arkadaşlar.
bu seri
Görüşürüz ve bay bay.